Aa,
Ay, ay, ay.
Balık dili çevirisi makinem gidiyor.
Aa.
Gitme. Gitti.
Ay.
Ha, çok mu önemli bir makineydi?
Evet, aylardır bu çeviri makinesi için çalışıyordum. Tüm balık dillerini çeviriyordu.
Tüm balık dillerini kullanmıyoruz ki babu. Dünya sularında bir sürü dil var. Hepsini bilmek zorunda değiliz ki. Hatta bizim boğaz dilimiz bize yeter bence.
Olanlardan haberiniz yok demek ki.
Hı? Bir şey mi oldu?
Göç balıkları suyumuzdan hızlıca geçip gidiyor. Hiçbir misafirimiz olarak kalmıyor. Hepsi çok telaşlı ve endişeli görünüyor.
Aa, çok ilginç. Neden telaşlılarmış?
Bilmiyorum. Baharatça konuşan balıklar bir şeyler anlatıyor ama anlamıyoruz. Sularımızda baharatça bilen balık yok ki.
Ben varım babu.
Aa.
Baharatça da mı biliyorsun?
Hı hı.
Ne kadar kolay öğreniyorsun yabancı dilleri Tuti.
Hiç kolay değil Biba. Her boş vaktimde çalışıyorum.
Oo.
Kütüphanede öğrenmek istediğim dillerde kitaplar okuyorum. Misafir balıklarımızla sohbet etmeye çalışıyorum. Müzik dinliyorum. Çok çalışıyorum, çok.
Hadi o zaman Hamsi Meydanı'na gidelim. Baharat balıkları ne söylüyormuş öğrenelim.
Hamsi meydanına kadar yarışa var mısınız?
Hayır.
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 Peki.
Levrekçe, rüzgarca anlıyorum ama bir konuşamıyorum. Dalgaca, baharatça, ne çok yabancı dil var dünyada. Bir dil, bir balık, üç dil, üç balık, çok dil, çok balık. Öğrendikçe büyür, açılırsın dünyaya. Bir dil, bir balık, üç dil, üç balık, çok dil, çok balık. Öğrendikçe büyür, açılırsın dünyaya. Levrekçe, rüzgarca, dalgaca, baharatça, ne çok yabancı dil var dünyada.
Hı? Hı? O?
Baba, bi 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 biber.
Hi.
Oy.
Hapşu. Bu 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 bul bu bul bi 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 bereker.
Ee, hı, hı, hmm. Hı?
Bula bul
Ma!
Oy, tek bir kelime anlamadım da.
Ma! Ma!
Kuba bahara biberi.
Baba bibere, baba gelere.
Hapşı.
Bulla bibere.
Pulla biberi. Hapşı.
Hatta, matta, kara bibere.
Hapşı.
Ah, vah, ma.
Vah ki ne vah.
Ne diyor Tuti? Haberler kötü mü?
Hem de çok.
Hmm.
Hı? Ay, bize de söyle Tuticiğim, biz de bilelim.
Baharat diyarından sularımıza doğru bir kum fırtınası geliyormuş.
Ay, inanmıyorum. Ne zaman geliyormuş?
Habara keki kezerdeçal.
Keki kezerde çal. Vah, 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 vah.
Aa, hiç zaman kalmadı.
Hı?
Fırtına
Aa,
Oh.
gelmek üzere diyor.
aa, kaçın dostlar, kaçın.
Oh. Ay.
Oy, ne yapacağız da? Evlerimize kaçıp camları kapıları kapatalım da.
Benim bir fikrim var. Boğazı kum fırtınasından nasıl koruyacağımızı biliyorum. Ama tek başıma yapamam.
Söyle bize babu. Yardım ederim sana.
Su baloncuğu camına ihtiyacım var.
Ben hemen gidip alıyorum.
Oy, ben de seninle geliyorum da.
Çok büyük bir cam fanus yapacağız. Hadi atölyeye gidelim. <laughs> Hapşı!
Ha, hapşu. Fanus için neredeyse her şey hazır.
Ama hala cam baloncuğumuz yok. Hapşı!
Nerede kaldılar?
Oy, geldik de.
Heh, tam zamanında geldiniz. Verin bana baloncuğu. Hapşı! Şişiyor. Hapşı!
Hadi Biba, yosun çubuklarını yerleştirelim. <laughs>
Aa. Başardık.
Ay, yosun çubuklarını sıkı tutun. Kum fırtınası geliyor.
Aa.
Oy, cam baloncuğu kıracak da. Çok güçlüymüş bu fırtına.
Tutti, kum dili biliyorsan bir şeyler söyle de bitsin bu fırtına. <laughs>
Ah Çupa, üzgünüm, kum dilini bilmiyorum.
Aa.
Yandık o zaman desene.
Oy.
Çubukları tutun arkadaşlar. Dayanın. Aa.
Oy. Ay, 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 ay.
Başardık.
Ha?
Fırtına gitti.
Aa, <laughs> artık hapşırmıyorum. <laughs>
<laughs>
Oy, ben de hapşırmıyorum da.
Bosfor'u kurtardık.
Oy.
Bu hafta kütüphanede harika bir kitap buldum. Deniz Serüvenleri. Tam kitabı bitiriyordum ki bir anda ortaya çıkan girdap son sayfayı alıp gitti. Ah, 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 ay. Şimdi daha büyük bir derdimiz var. Bu girdap etrafında ne varsa içine çekiyor.
Biba!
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 Gitmem lazım. Girdaptan kurtulmanın bir yolunu bulmalıyız.
Biba, sonunda girdabın nasıl oluştuğunu bulduk.
Aa, nasılmış?
Bosfori kameralarını son anda kurtardım girdaptan. İzle de kendi gözlerinle gör.
<laughs> Çiğdem bak, yerde bir şey var. Ha? <laughs> Ha? Dokunmayı verin diyor. Ha?
Dokunuverelim gari.
Uzak durun.
Ha?
Aa!
Düğmeye dokunmayın. Tehlike.
Ha?
Tehlike.
Gevrek bak, düğme değiyor emme.
Ha?
Düğme yok ki.
Ha, buluverelim gari.
Düğmeye dokunmayın.
Ha? Ha? Ha?
Düğme.
Buluverdik gari.
Düğmeye dokunma. Bak çok pişman olursun, dokunma.
Ha? E o zaman dokunuverelim gari. <laughs> Ha? Oh. Bu harika. Uhu! Wow! <laughs> Bu sular emme de harika.
Oo. Her gün üstünde yüzdüğümüz Bosfori'de neler varmış meğer.
Buraya gelmeden önce bir araştırma yaptım. Bu girdap yüz elli yıl önce yine görünmüş. Belli ki çok uzun zamandan beri oradaymış.
Aa.
Ama eski balıklar bir çaresini bulup onu kapatmışlar.
Aa.
Ha, o halde biz de bir çaresini bulabiliriz. Öyle değil mi?
Hı hı.
Bence Alesta'ya sormalıyız. O kesin bir şeyler biliyordur.
E hadi gidelim.
Heh?
Hop.
Hadi. <laughs>
İki kıta arasında yüzü verirdim ara sıra, macerayı buldum mu hoplayıverirdim ortasına. İki kıta arasında yüzü verirdim ara sıra, macerayı buldum mu hoplayıverirdim ortasına. Hadi gari yetişin gari, geli geli verin yanıma. Daha da yüzerdim emme kayboluverdim sularda. E hadi gari yetişin gari, geli geli verin yanıma. Daha da yüzerdim emme kayboluverdim sularda.